Arkadaşlar merhabalar. Ee, burası İncesu Mahallesi TOKİ. Ee, şimdi burada aşağıda herhangi bir akıntımız yok ama burada duvarlarımız komple mahvolmuş. Getir bakayım kameramızı. Şimdi arkadaşlar bakın, e, şöyle göstereyim ben. Bakın şurası yaş mesela. Şöyle getir, yaklaşma. Şuraya yaşlı görüyorsunuz, görüyorsunuz. Aynı şekilde burası yaş arkadaşlar. Bakın duvarlarda zaten belli, kendini belli ediyor. Şimdi kaçağımızın olduğu yer, bir kalem alayım ben bir saniye. Kaçağımızın olduğu yer arkadaşlar tam şurada. Şu kısımda. Tam burası kaçağımızın olduğu yer. Şimdi e, bu daireye e, daha önce birkaç kişi gelmiş, tamam mı? Kaçakla ilgili. Sadece adamlar ellerinde kamera, tamam mı? Şöyle gelip bakmışlar. Burada kaçak yok. Ya şimdi arkadaşlar bakın. Yani bu işi yapan arkadaşlara söylüyorum yani. Tamam, bu işi yapıyorsan arkadaş. Kamera almışsın. Tamam, güzel. Bak sırf bu kamera olmaz bu işlem bak. Yani bir tane dinleme alacaksın. Ondan sonra gel bir dakika şöyle. Bak arkadaşlar bir tane böyle test bombası alacaksın, tamam mı? Gördün mü? Bari e, bu şekilde barını alacaksın test bombasını. Bunu hatta bağlayacaksın. Kaçak var mı yok mu? Kaçak var mı yok mu? Bu şekilde daireye girdiğin zaman bu şekilde test, test yapman lazım yani. Hani e, adam gelmiş buraya, e, burada kaçak yok. Bak diye geç. Sen de bak görüyor musun? Makine kaçak olmadığını gösteriyor. Ya böyle şey olur mu ya? Bu şekilde olmaz abi. Yani bu şekilde iş yapıp da para alıyorsan yani o aldığın para e, inan bana göre e, helal değil yani. Abi daireye girdiğin zaman ya bu adam üç dört sefer usta çağırmış. Yazık günah ya. Yani. Yani bu adam cebine para gidiyor yani abi. İşinizi yapıyorsanız adam akıllı yapın, düzgün yapın. Aldığınız parayı hakkıyla alın yani. Şimdi ben oraya açacağım. Kaçağımız da buradan e, nokta olarak çıkacak. Arkadaşlar demin kaçıran yerimiz. Kaçağımı şöyle göstereyim ben hemen size. İşaretlediğimiz yerde kaçağımız çıktı tam olarak. Gönder bakayım. Bakın gördüğünüz gibi. Ses arıyorsunuz. Kaçağımız tam burası. Tamam, okey.